Merhabalar, ben Zeki Hoca. Yeniden herkese merhaba. Herkese merhabalar arkadaşlar. Dördüncü soru çözüm videomuzla birlikte sizlerleyiz. Ne yapıyoruz? Hadi başlıyoruz. Bir bakalım arkadaşlar, ilk sorumuzda bize ne verilmiş? Aşağıdaki savaşlardan hangisiyle birlikte ilk defa bir Bizans imparatoru Müslüman bir sultana esir düşmüştür diye sorulmuş. Sanki arkadaşlar bana Malazgirt Savaşı'nı hatırlatıyor. Bakın 1071 yılında Sultan Alparslan liderliğinde Büyük Selçuklu Devleti ordusu ile Romen Diyojen liderliğinde Bizans İmparatorluğu ordusu karşı karşıya geldi ve Sultan Alparslan askerlerinin karşısına beyaz kıyafetle çıktı at üstünde. Ve onlara ne dedi biliyor musunuz? Bakın ben buraya kefenimle geldim. Yani ben bu savaş için ölümü göze aldım, sizler de alın dedi. Tabi düşünsenize arkadaşlar oradaki ordunun maneviyatını. Dolayısıyla Malazgirt Savaşı Bizans İmparatorluğu'na karşı Büyük Selçuklu Devleti tarafından kazanılmıştır diyeceğiz. Bizans bu tarafta dedik. Karşısında ise arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti ordusu var. Burada Alparslan var. Burada ise Romen Diyojen var diyoruz değerli dostlarım. Ve iki ordu karşı karşıya gelir. Muş'un Malazgirt Ovası'nda Alparslan'ın ordusu Bizans ordusunu, Romen Diyojen'in ordusunu yenmeyi başarır ve Romen Diyojen esir düşer. İşte arkadaşlar 1071 Malazgirt Savaşı ile, yani Anadolu'nun kapısının Türklere açıldığı o savaş ile ilk defa bir Bizans imparatoru Müslüman bir sultana esir düşmüştür. Cevabımız Bursa olacak. Devam edelim yeni soruyla. Ebülfeth unvanı verilen hükümdar aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Şimdi size bir tarihi süreci anlatayım. Arkadaşlar Tuğrul ve Çağrı Beyler başta olacak. Tuğrul ve Çağrı Beylerden sonra kısa değişimler yaşansa da liderlikte daha sonra Sultan Alparslan gelecek. Ve Sultan Alparslan'ın veziri Vezir Nizamül Mülk'tür. Sultan Alparslan diyecek ki ona, benden önce çok başarılı hükümdarlar vardı. O başarılı hükümdarlardan sonra beni kim dinleyecek? Örneğin halk beni dinler mi? Ordu beni dinler mi? İnsanlar bana güvenir mi diyecek. Ve Nizamül Mülk ona diyecek ki efendim diyecek, bir yer var. Hristiyanlar için kutsal bir kent ve halk arasında fethedilemez, Tanrı tarafından korunduğuna inanılan bir kent. Neresi orası? Kars Ani Kalesi. Eğer orayı almayı başarırsanız diyecek, halk da, ordu da, devlet de size saygı duyar diyecek. Bunun üzerine Sultan Alparslan arkadaşlar ne yapacak? Kars Ani Kalesi'ni fethetmeye gidecek ve Hristiyanlar için kutsal olan o Kars Ani Kalesi'ni fethedilemez denilen, Tanrı tarafından korunuyor denilen Ani Kalesi'ni sadece bir günde fethetmiş olacak ve ardından kendisine de fetihlerin babası, yani Ebu'l Feth ünvanı verilecek. Fetihlerin babası. Kimmiş bu arkadaşlar? Sultan Alparslan'mış. Cevabımız Ceyhan olacak. Yola devam ediyoruz.
Bakalım yeni soruya. Celali takvimini hazırlayarak Sultan Melikşah'a sunan astronom aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Arkadaşlar Sultan Melikşah Büyük Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemini yaşatan hükümdardır. Bunun dışında <clears throat> bu dönemde hem astronom hem de matematikçi olan Ömer Hayyam var. Ömer Hayyam arkadaşlar başlangıcını Sultan Melikşah'ın tahta geçişi olarak belirlemiş olduğu Celali takvimini hazırlıyor ve Sultan Melikşah'a sunuyor. O zaman cevabım ne olacak? Ömer Hayyam olacak. Peki diğerleri kim? Hasan Sabbah arkadaşlar Batıniliğin kurucusudur. Hani şu Kartal Yuvası denilen Alamut Kalesi'nde faaliyet gösteren. Utbi arkadaşlar Gazneli içerisinde yaşamış ve Tarihi Yemin adlı eseriyle bilinir. Biruni ise Gazneli Mahmut tarafından sarayımın en kıymetli, en değerli hazinesi olarak nitelenmiştir. İbni Meymun ise arkadaşlar Eyyubi içerisinde rol almış bir bilim insanıdır. Cevaba E dedik, yola devam ediyoruz. Bakalım yeni soruda ne var? Büyük Selçuklu Devleti hükümdarlarından hangisi Fetret devrinde mücadele içerisine girmemiştir? Arkadaşlar Fetret devri dediğimizde hep Osmanlı akla geliyor, öyle değil mi? İşte Fetret devri sadece Osmanlı'da yok. Büyük Selçuklu Devleti'nde de Fetret devri var. Kim vardı burada? Melikşah vardı. Sultan Melikşah arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemini yaşatan hükümdardı. Ve onun ölümünün ardından arkadaşlar baktığımızda Mahmut, Berkyaruk, bunun dışında Mehmet Tapar yazalım ve Sencer arkadaşlar ne yapacaklar? Bakın bu dördü, 2, 3 ve 4. Bunlar Fetret devrine girecekler ve birbirleriyle mücadele edecekler. Daha sonra Sultan Sencer buradaki diğerlerini egale ederek hükümdarlığı ele geçirecek. O yüzden arkadaşlar ne diyoruz? Hangisi mücadele içerisine girmemiştirin cevabı Sultan Melikşah olacak. Çünkü zaten onun ölümünden sonra Fetret devri başladı. Cevap Edirne diyoruz ve devam ediyoruz. Büyük Selçuklu Devleti'ni yıkılış dönemine iten savaş aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi değerli dostlarım, Selçuklu dediğinde iki tane savaş bilmenizi istiyorum. Bunlardan bir tanesi Katvan Savaşı, bir tanesi ise arkadaşlar Köse Dağı Savaşı'dır. Katvan Savaşı Karahitaylılar ile ki bunlar Moğollardır, Büyük Selçuklu Devleti arasındadır. Karahitaylılar kazanmıştır, Büyük Selçuklu kaybetmiş ve yıkılış sürecine girmiştir Katvan Savaşı'yla. O yüzden Büyük Selçuklu'yu yıkılış dönemine iten savaş 1141 Katvan Savaşı'dır. Hocam Köse Dağı Savaşı ne? Köse Dağı Savaşı ise arkadaşlar yine bir Moğol kabilesi olan İlhanlılar ile, bir Moğol devleti olan İlhanlılar ile Anadolu Selçuklu Devleti arasında olmuştur. Bu savaşı İlhanlılar kazanmış, ASD kaybetmiştir ve yıkılış sürecine girmiştir. İkisi çok karışır, lütfen karıştırmayın, olur mu? Katvan Büyük Selçuklu'yu, Köse Dağı Anadolu Selçuklu'yu yıkılış sürecine götürdü. Burada Büyük Selçuklu'yu sorduğu için Katvan dedim. Şimdi bakalım, Köse Dağı Savaşı Anadolu Selçuklu'yu yıkılış sürecine götürmüştü.
Nesa ya da Dandanakan ya da Seras Savaşları Büyük Selçuklu ile Gazneliler arasında yaşanmıştı. Yassı Çemen Savaşı arkadaşlar Anadolu Selçuklu Devleti ile Harzemşahlar arasında gerçekleşmiş olan savaştır ve Anadolu Selçuklu bu savaşı kazanarak Harzemşahları tarih sahnesine uğurlamıştır. O yüzden cevaba Denizli dedik ve yola devam ediyoruz. Bakalım aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılış sebeplerinden değildir diyor. Bakalım veraset sistemi. Yahu arkadaşlar ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı vardı ve az önce gördüğünüz Fetret devri olmuştu. Dolayısıyla devlet iç savaşa sürüklenirse ne olur? Devletin ömrü kısalır. Veraset sistemi yıkılış sebeplerinden biridir. Batınilik faaliyetleri. Yahu bu adamlar Sultan Melikşah'ı, Vezir Nizamül Mülk'ü öldürdüler. En önemli kişiler bunlar. Dolayısıyla arkadaşlar bu da yıkılış sebeplerinden biridir. Oğuz isyanları. Oğuzlar devlete küsüyorlar. Diyorlar ki Oğuzlar devletin kurucu unsuru biziz ama siz bütün idare makamlarına Farslıları yani İranlıları geçiriyorsunuz diyorlar. Ve arkadaşlar devlete karşı isyan ediyorlar. Bu da devletin yıkılış sebeplerinden biridir. Halifelerin tutumu. Hani Tuğrul Bey halifenin siyasi yetkilerini eline almıştı. İşte o halifeler daha sonradan Büyük Selçuklu'yu içten içe arkadaşlar faaliyetlere başlayacaklar ve içten içe çökertmeye çalışacaklar. Kendi siyasi yetkilerini geri almak için bu da yıkılışın sebeplerindendir. Ama Köse Dağı Savaşı Büyük Selçuklu'nun değil, Anadolu Selçuklu Devleti'ni yıkılışa sürükleyen savaştır. O yüzden cevabım Edirne seçeneği olacak. Bakalım yeni soruda ne varmış? Moğolların tamamını ilk defa bir çatı altında toplayan hükümdar hangisidir denmiş. Bir bakalım arkadaşlar. Timur dediğimiz adam Timur İmparatorluğu'nun kurucusudur ve bütün Moğolları ilk defa toplayan o falan değildir. Hülagü Moğolların bir parça devleti olan İlhanlıların lideridir. Batuhan arkadaşlar yine Moğol İmparatorluğu'nun parçalanmasıyla ortaya çıkmış devletlerden birinin hükümdarıdır. Ögeday yine aynı şekildedir. Fakat arkadaşlar Timuçin'e dikkat etmenizi istiyorum. Timuçin dediğimiz adam Cengiz Han'dır. Cengiz Han'dır arkadaşlar ve Cengiz Han'ın bir de filmi var Timuçin diye. Ne yapıyor? Bütün dağınık Moğol kabilelerini bir çatı altında birleştiriyor ve arkadaşlar dünyanın en büyük kara imparatorluklarından birini kuruyor. Fakat arkadaşlar Moğollar Türk değildir. Moğollar Türkleşmiştir. Daha sonradan Türk örf, adet, gelenek, göreneklerini uygulamışlardır. Ya da Türk alfabesini kullanmışlardır. O yüzden Türk değil, Türkleşmişlerdir Moğollar. Ona dikkat edelim lütfen. Ve Moğollar açıkçası dünyanın her yeri, insan ayağının bastığı her yer bizim olacak diyorlar ama gittikleri yerlerde insanı yaşatmıyorlar. İnsan olmadan ben tarım toprağını ne yapacağım ki? İşte o yüzden arkadaşlar Moğollar Kültürel anlamda ya da entelektüel anlamda bir şey katmadıkları için dünyaya geleceğe çok fazla kalmamışlardır. Ama Timur öyle değildir. Timur da Moğol halkı yönetmesine rağmen kültürel anlamda, entelektüelite anlamında son derece iyi bir kıvama ulaşmıştır ve geleceğe kendisini aktarmıştır diyebiliyoruz. Cevabı Adana dedik. Hocam yine çok konuştun. Devam ediyoruz. Yasaname-i Büzürk adı verilen Cengiz yasaları hangi alfabe ile kaleme alınmıştır? Az önce Moğolları biraz eleştirdim, hemen karşıma çıktı Cengiz yasaları arkadaşlar. Yasaname-i Büzürk olarak bilinir. Kısasa kısas temellidir arkadaşlar. Aynı zamanda son derece sert kanunlardır. Şöyle diyordu bir tarihçi. İtalya'dan cepleri altın dolu bir kız çocuğunu bırakın Orta Asya'ya kadar gitsin. Bu arada Moğolların Yasaname-i Büzürk yasaları geçerlidir. O kız çocuğunun cebinden tek başına gitmesine rağmen bir altın dahi eksilmez diyordu. Neden? Çünkü Yasaname-i Büzürk yani Cengiz yasaları çok sert yasalardır. O yüzden insanlar korkup o kız çocuğuna herhangi bir şey yapmazlar diyor. Demek ki arkadaşlar Cengiz yasaları adaleti sağlamış. Peki ben ne demiştim az önce? Moğollar Türk değildir, Türkleşmiştir demiştim. Cengiz Han yasaları Uygur alfabesiyle kaleme alınmıştır. O yüzden cevabımız Denizli'dir arkadaşlar diyoruz ve yola devam ediyoruz. Moğol İmparatorluğu'nun dağılışının ardından ortaya çıkan devletlerden hangisi Rusların güneye inmesini engellemiştir? Hemen basitçe şöyle bir çizelim. Burası Anadolu olsun, burası Karadeniz olsun. Ve arkadaşlar üst tarafında Ruslar var değil mi? İşte bakın şurada yer alan devlet Altın Orda Devleti'dir. Ve Altın Ordu Devleti knezlikler halinde yaşayan Ruslar ne zaman güçlenecek olsa bir çekiç gibi böyle kafalarını sürekli olarak vuruyordu ve onların birleşmesini ya da güneye inmesini engelliyordu. Ta ki Timur gelip Altın Orda Devleti'ni yıkınca Ruslar birleştiler, güçlendiler ve güneye inmeye çalıştılar. Sonraki süreçte de zaten Osmanlı Devleti'nin en büyük baş belası haline de gelecekler. Hatta günümüzde de Putin bu hizmete devam ediyor biliyorsunuz. Rusların güneye inmesini engelleyen Altın Orda'dır. Unutmayalım arkadaşlar. Doğru cevabı işaretleyip yola devam edelim. Ünlü seyyah Marco Polo'nun seyahatnamesinde bahsettiği devlet aşağıdakilerden hangisidir? Bir Marco Polo dizisi var. Bilmem bilir misiniz? O Marco Polo dizisinde Marco Polo'nun babası arkadaşlar Çin'e gidiyor ticaret yapmak amacıyla ama yasal yollardan ticaret yapmıyor. Tam da bu sebepten ne oluyor arkadaşlar? Yakalanıyorlar ve Kubilay Han Çin içerisinde yaşamasına rağmen bakın bir Moğol devletidir. Çin içerisinde yaşıyor ve arkadaşlar Marco Polo'yu çok seviyor. Onu uzun süreler kendi yanında taşıyor ve ona açıkçası bilgece laflarda ya da bilgece özelliklerde atfediyor diyebiliriz. Peki hangi devlette yaşamıştır ya da kimden bahsetmiştir derse Kubilay Hanlığı diyeceğiz. Aynı zamanda Marco Polo arkadaşlar Artuklu Beyliği'nden de bahsetmiştir. Bunu da unutmayalım. Ekstra bilgi olarak verelim. Doğru yaptım. Devam edelim o zaman.
Abbasilere son vermesinin yanı sıra 1243 Kösedağ Savaşı ile Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılış sürecine iten devlet hangisidir denmiş. Arkadaşlar bak buraya Karahitaylılar demiş, beni kandıracak çakal soru. Arkadaşlar Karahitaylılar yok ki bu dönemde. Karahitaylılar 1141 yılında Katvan Savaşı ile kimi yenmişlerdi? Büyük Selçuklu Devleti'ni yenmişlerdi. Burada bana Anadolu Selçuklu diyor. O yüzden Karahitaylıları ne yapıyorum? Siliyorum değerli dostlarım. Ben biraz tahtayı karıştırdım. Hemen düzenledim. Devam ediyorum. Kusura bakmayın lütfen. <clears throat> Arkadaşlar İlhanlılara bir bakalım. İlhanlılar Moğolların bir devleti olduğu için tıpkı onlar gibi son derece acımasızdır. Bakın 1258 yılında Abbasi devletini yıktılar. Hatta bunun öncesinde 1243 yılında Anadolu Selçuklu Devleti'ni yıkılış sürecine soktular. Bunlar yetmezmiş gibi bir de arkadaşlar hani Kartal Yuvası dediğimiz Alamut Kalesi'nde fethedilemez olarak görülen o Alamut Kalesi'nde yer alan batınilik faaliyetlerine de yine İlhanlılar son verdiler, Haşhaşiler. Bunlara da yine İlhanlılar son vermiştir. O yüzden cevabım Denizli seçeneği olacak. O yüzden doğru yaptım ve yola devam ediyorum. Uluğ Bey, bakın Uluğ Bey, Hüseyin Baykara, Ali Kuşçu, Muhakemetül Lugateyn eseriyle bilinen Alişir Nevai gibi bilim adamlarını bünyesinde bulunduran Türk devleti hangisidir denmiş. Az önce ne demiştim size? Moğollar yani Cengiz Han İmparatorluğu günümüzde çok fazla şey bırakmamıştır. Çünkü kültürel anlamda ya da entelektüelite anlamında bazı eksikleri vardır. Ama Timur öyle değil. Timur ilim, bilim, kültür, entelektüelite konularında son derece duyarlı bir hükümdar olmuştur. Bakın arkadaşlar Uluğ Bey, Hüseyin Baykara, Ali Kuşçu ki sonradan Osmanlı'ya gelecek, Ayasofya'da müderrislik yapacak, Alişir Nevai gibi arkadaşlar kişileri kendi bünyesinde bulunduran devlet ki Alişir Nevai Muhakemetül Lugateyn eseriyle bilinir. Çağatay Türkçesinin en büyük şairi olarak da bilinir. İşte bu devlet Akkoyunlu Devleti değildir. Kimdir? Timur Devleti'dir diyeceğiz. Açıkçası yorgunluktan mı bilmiyorum, doğru cevabı bulamadım. Kusura bakmayın lütfen arkadaşlar. Babür Devleti Hindistan'da kurulmuştur ve Şah Cihan döneminde Taç Mahal'i yapmıştır. Karakoyunlar arkadaşlar Azerbaycan'ın Türkleşmesini sağlamıştır. Harzemşahlar kendilerini Büyük Selçuklu'nun mirasçısı olarak görmüşler ve Anadolu Selçuklu'yla da Yassıçemen Savaşı'nı yapmışlardır. Akkoyunlar ile Osmanlı Devleti ile ne yapmıştı? Otlukbeli Savaşı'nı yapmıştı Akkoyunlar. Başlarında Küçük Türk olarak bilinen kişi ise Uzun Hasan'dı. Bayağı bilgi verdim. Cevabım Timur. Tamam mı? Unutmayın. Peki hocam Ali Kuşçu ne? Arkadaşlar bakın Timur'dan yetişen Ali Kuşçu Akkoyunlar içerisinde varlık gösteriyor. Akkoyunlardan da Osmanlı'ya geliyor. Tamam mıyız? Normalde bunların yetiştiği yer Timur İmparatorluğu'dur. Devam ettim soruya.
Aşağıdakilerden hangisi Türk İslam devletlerinde hükümdarlık sembollerinden biri değildir? Şimdi hükümdarlık sembolleri var, bir de hükümdarlık ünvanları var. Şöyle örnek vereyim. Arkadaşlar sembol o kişinin hükümdar olduğunu belli eden unsurlardır. Ünvan ise o kişiye atfedilen nitelemelerdir. Mesela ben normalde öğretmenim değil mi? Benim görevim öğretmenlik, mesleğim öğretmenlik ama çocuk bana hocam diyor. Dolayısıyla o zaman hocam ne oluyor? Benim bir ünvanım oluyor. Peki hocam sembolü nasıl anlayacağız? Arkadaşlar ben önceden Şanlıurfa'da görev yapıyordum ve Şanlıurfa'da görev yaptığım sürede evden okula giderken böyle kat ettiğim bir yol vardı. Orada da bir okul vardı. Çocuklar hep top oynuyorlardı. Çocuklar arkadaşlar ben o gün kravatla geçiyorsam oğlum hoca geliyor çekilin kenara deyip top oynamayı durduruyorlardı. Ben geçiyordum. Ama ben sivil kıyafetle gitmeye durayım. Topu atıyorlar, kafama geliyor, gözüme geliyor. Dolayısıyla bendeki kravat arkadaşlar o çocuklar için bir öğretmenlik sembolü. İşte burada da bana hükümdarlık sembollerini sormuş. Bakalım hutbe Türk İslam devletlerinde hükümdarlık sembolüdür. Çetre arkadaşlar üzerinde ayetel kürsi olan şemsiyedir ve o da arkadaşlar nedir? Hükümdarlık sembolüdür. Hilat arkadaşlar hediye anlamındadır ve halife tarafından gönderilir, hükümdarlık sembolüdür. Berat arkadaşlar bakın yine bir atama görevini üstlenir ve bir belgedir. Bu da hükümdarlık sembolüdür. Çünkü bunu ancak hükümdarlar yaparlar bu atamayı. Dolayısıyla burada yer alan ilteriş arkadaşlar ilk Türk devletlerinde derleyen, toplayan anlamına gelen nedir? Bir ünvandır. Yani bir sembol değildir. Hatta bu beratı da ben buradan sileceğim arkadaşlar. Bu beratın yerine de başka bir hükümdarlık sembolü koyalım. Burada hükümdarlık sembolü olarak neyi koyabiliriz arkadaşlar? Mesela bu dönemde <clears throat> tıraz koyabiliriz arkadaşlar. Tıraz da halife tarafından gönderilmiş olan kıyafettir. O da hükümdarlık sembolüdür. Berat daha çok Osmanlı'da olduğu için direkt Türk İslam devletleri konusunda kafanızı karıştırabilir diyor. Onu es geçiyorum. Arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi Türk İslam devletlerinde hükümdarlık ünvanlarından biri değildir denmiş. Bir bakalım. Mesela Sultan. Hatta ben bunun ilkini de biliyorum. Sultan ünvanını kullanan ilk kişi kimdi? Gazneli Mahmut'tu. Osmanlı'da kimdi? Orhan Bey'di. Sultanül Azam yani Büyük Sultan anlamında arkadaşlar. Tuğrul Bey kullanıyor mesela bunu. Melikşah kullanıyor. Dolayısıyla bu da nedir? Hükümdarlık ünvanıdır. Padişah mesela Alptigin kullanıyor ya da Osmanlı padişahları kullanıyor. Dolayısıyla hükümdarlık ünvanıdır. Şah arkadaşlar, şah, padişah bunlar hükümdarlık ünvanıdır. Hatta padişah pederi şahtan gelir. Yani şahların pederi, şahların babası anlamındadır. Hükümdarlık ünvanıdır. Fakat Şanyü ya da Tanhu gibi ünvanlar arkadaşlar sonsuzluk, genişlik anlamına gelir. Asya Hun Devleti'nde özellikle kullanılan ünvanlardan biridir diyebiliriz. Türk İslam'da değil, İslamiyet öncesindedir. Cevaba Ceyhan dedik, yola devam ediyoruz.
Aşağıda Türk İslam devletlerine dair verilen kavram ve açıklamalardan hangisi yanlıştır denmiş. Bir bakalım. Amit. Arkadaşlar bakın sonunda ne var? İd var değil mi? İdareci, sivil idareci. Amil. Hayat Bilgisi dizisini hepiniz izlediniz biliyorum. Orada müdür vardı, herkesten para toplamaya çalışan Amil Bey. İşte arkadaşlar o adamın adı boşu boşuna Amil değil. O adam tarihten esinlenerek o isim verilmiş o adama. Amil Bey vergi memuru. Bak burada da para topluyor. Muhtesip. Muhtesip arkadaşlar bakın H, S, P harfleri var. Yani hesap kitap yapıyor. Çarşı pazarı denetleyen görevlidir bu. Kaç paraya satıyorsun mandalinayı? 4 liraya. Normalde kaç liraya satman lazım? 2 liraya. 2 lira fazla satmışsın diyor ve ceza kesiyor. Ne yaptı? Hesap kitap yaptı. Çarşı pazarı denetliyor. Atabey. Arkadaşlar Türk İslam devletlerinde hükümdarın erkek çocukları olan meliklerin eğitmenlerine Atabey adı verilir. Bunu bir yazalım. Arkadaşlar şuraya Melik yazdım, Tigin yazdım ve buraya Şehzade yazdım. Türk İslam'da meliklerin eğitmenine ne isim veriliyor? Atabey. Tiginlerin eğitmenine Ataman, İnal ya da İnanç, şehzadelerin eğitmenlerine ise Lala adı veriliyor değerli arkadaşlarım. Bunu da öğrendim. Camedar. Camedar hükümdarın kıyafetlerinden sorumlu kişidir Türk İslam'da. Ama burada ne demiş bana? Hükümdarın temizliğinden sorumlu demiş. Hayır, temizliğinden sorumlu olan kişi abdar ya da taşdardır arkadaşlar. Tamam mıyız? Camedar ne yapıyormuş? Kıyafetten sorumluymuş. Dolayısıyla cevabım Edirne olacak. Devam edelim diyeceğiz ama devam edemiyoruz. Açıkçası arkadaşlar umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Olabildiğince fazla bilgi vermeye çalıştım sizlere. Sadece sorularımızın birinde küçücük bir hatamız olmuş. Aslında bir hata olarak nitelenemez ama kafanızın daha net olması için o beratı değiştirmiştim. Lütfen bunu da berat olarak değil traz olarak alın. Bu şekilde daha iyi olacaktır. Yeni videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.